Şimdi hastamız 56 yaşında, idrar yolu şikayetiyle doktora gidiyor. PSA'sı yüksek çıkıyor. Antibiyotik tedavisinden sonra PSA düşmemesi üzerine biyopsi yapılıyor. Biyopside de prostat kanseri geliyor. Yani ama prostat kanseriyle ilgili herhangi bir şikayeti yok. 56 yaşında olmasına rağmen bir üriner yolu, idrar yolu enfeksiyonu olmasa belki bu tanı konamayacaktı. Şu anda bunun tümörü prostatla sınırlı. Bu ameliyatla prostatını komple aldıktan sonra adeta hasta prostat kanserinden tamamen kurtulmuş gibi oluyor. Herhangi bir sıkıntısı da olmuyor. Sadece yıllık kontrollerine geliyor. Yıllık kontrolleri de çok kolay, sadece PSA bakılıyor. PSA'da yükselme olursa o zaman bir araştırmaya gidiliyor. İdrar yolu şikayeti olmasa bu kanser atlanabilirdi bile. Onun için 45 yaşını geçmiş erkekler 6 ayda en geç bir PSA baktırması prostat kanserinin erken tanı konması için adeta bir ön kriter gibidir.